Hah, hoş geldin Fehmi'ciğim.
Hoş geldin babacığım.
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız ya?
İyiyiz, iyiyiz.
Heh.
Gel baba.
Heh.
Alayım ben onu baba.
Al yavrum.
Babacığım üzme artık kendini. Geçti bitti, unut yani.
Yok ya, ben üzmüyorum hiç. Böylesi daha iyi oldu. Böylesi daha iyi oldu. Yani her para mutluluk getirecek diye bir kural yok ki. Böylesi daha iyi oldu belki de bakarsın. Bakın neler aldım size.
Ne aldın?
Ne aldın baba?
Neler var ki içinde?
Sürpriz ya.
Ha? Ah!
Yavaş be çocuk.
Oo! Pirzola! <laughs> Akşama ziyafet var ya.
Ay inanmıyorum, ciddi ciddi pirzola almış.
Ay az buz da değil yani anne, baksana.
Aslan babam be!
Tabii ya, pirzola aldım. Ya bu sosyete yemeğidir. Bizim gibi ailelere pek uğramaz ama kaptım geldim ya.
Ay ciddi ciddi pirzola almış vallahi.
Anne yalnız az buz da almamış ha.
3 kilo aldım ya. Tam 3 kilo. <laughs> Ya Toto'dan gelen bütün parayı pirzolaya yatırdım.
Aslan babam be, helal!
Hadi Ahmet bir mangal yaksın da yiyelim. Ahmet! Ahmet nerede ya?
Gelmedi daha.
Allah Allah, nerede bu çocuk ya?
Gelir şimdi, gelir o da.
Ay dur
Ay ya bak.
Çantaya bakayım.
Bak bakalım gelmiştir o.
Of ya, başka bir şey istesem olurmuş ya.
Ahmet.
İyi akşamlar.
Ay Ahmet artık vallahi ne bu hal yine ya. Bir yüreğime indireceksin en sonunda sen benim.
Tamam Rukiye, tamam. Sus. Gel bakayım, gir oğlum içeri gel. Ne oldu? Ne bu hal?
Yok bir şey baba. Bir şey yok.
Ha, bu bir şey yokluk bir halim mi yani?
Bizim mahallenin kızlarının bir tanesine bir tane serseri laf atmış. Biz onu uyardık. O da gitmiş mahalleden arkadaşlarını toplamış gelmiş. Biz de derslerini verdik. Hadise bu.
Sanki onlar sana ders vermiş gibi ama.
Sen bir de onları gör.
İşiniz gücünüz haytalık ya. İşiniz gücünüz haytalık. Başka hiçbir işe yaramıyorsunuz. Hadi git üstünü başını değiştir, o gömleğini falan değiştir. Mangal yakılacak hadi.
Tamam.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Abi sen şimdi Gülden'e asılan patronun oğluyla kavga ettin değil mi?
Hı. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Gözümün önünde Gülden'e sarkıyor. Ağzını burnunu kırdım tabii.
Ay.
Gerçi 2-3 kişi olmasalardı ben bu yumruğu da yemezdim ama.
Şimdi güzelim SSK'lı iş yok gitti yani.
Aman aman sus ne olur lütfen. Annem duymasın lütfen.
Ay ben söylemesem de duyacak zaten.
Ya tamam ben münasip bir zamanda söylerim ya tamam.
Ay, oh my God, oh my God. Ah! Ah, enişte yardım et enişte. Ah!
Fehmi abi, de bak bu kızını al. Vallahi beni bu yaşta katil edecek bu.
Ya Sami dur, sakin ol ya.
Nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım? Evde oturmuşum, gece böyle kapı çaldı. Hayırdır dedi bu saatte. De bu konuşan kirpi kapıda bekliyor. Yok oğlum, huzu huzu bir şeyler söyledi, pöf pöf dedi bana. Elvan'ı kaçırmaya geldim, hazırlık yaptım bu kadar dedi.
Bir dakika anlatabilir miyim enişte? Ben anlatabilir miyim? Elinizi çeker misin lütfen Sami Bey? Elini çeker misin?
Oş lira!
Enişte. Türkiye'de böyleymiş. Ben de işte antrenman yaptım, güçlendim, güçlendim, güçlendim falan. Ondan sonra kaçırayım dedim. Ne yapayım ya? Pöf! Keşke kapıyı Elvan açsaydı.
Lay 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 lay.